Herkese merhaba. Bugün sizlere yine bir Tunus işi e, model göstereceğim. Modelimize sıkı zincir çekerek başlıyoruz. Ardından sıralı zincirlerimizi çekiyoruz. Önemli olan zincir sayısının çift olması. Çift ördüğünüzde zincir sayısı çift olduğunda modelimiz tam çıkıyor. yirmi iki tane zincir çektim. Şimdi ilk sıramızda normal ilmeklerimizi toplamaya başlıyoruz. Bakın zincirlerinin tepelerinden ilmeklerimizi topluyoruz. Modeli rahat gösterebilmek için kalın tığ kullanıyorum. Ve e, ilmekleri o yüzden bol aldım. İlmeklerimi topladım. Şimdi birinciyi tekli, ardından iki iki alarak sıra başına dönüyorum. Sıra başına geldim. Şimdi modelimizi kurmaya başlayacağız. Ee, iki tane ilmek, bakın burada görünen ilmeklere ikili alıyorum. Ardından artırıyorum. Ama artırma işlemini böyle yapmıyoruz. Önden alıyorum. Ve bunu tutuyorum kaçmaması için. Ardından sıradaki ikiliyi de, ikiliyi yine birlikte alıyorum. Ve yine artırıyorum. Bakın artırmalarımız hep önden olacak. İkili alıyorum. Artırıyorum. İkili alıyorum. Artırıyorum. Bakın artırmalar hep e, ip önde duruyor. Normal artırmaları böyle yapıyorduk ama bunu da böyle artıracağız. İkili alıyorum. Artırıyorum. Artırdıklarımı tutuyorum. İkili alıyorum ve artırıyorum. İkili aldım, artırdım. İkili aldım, artırdım. İkili aldım ve artırdım. Son iki ilmekteyim bakın. İkili aldım, artırdım ve şuradaki zincir gibi görünen yerden son ilmeğimi alarak sıramı bitirdim. Şimdi birinciyi tekli, ardından tığdakiyle beraber iki iki alarak sıra başına dönüyorum. Sıra başına geldim. Şimdi model kurulumumuza başlayacağız ve model kurulumumuz iki adımdan oluşuyor. İlk önce birinci adım uyguluyoruz. Birinci adımda sıradaki ilmek bakın burada görünüyor. Buradan bir ilmek alıyorum. Ardından bakın burada şu ve şu ilmek yan yana görünen, bakın şu alttaki ikiliyi birbirine bağlayan ikisini birlikte alıyorum ve bir tane artırıyorum. Artırmayı önden yapıyorum. Sıra sonuna kadar aynı işlemi tekrarlayacağım. Bakın biraz gerdirdiğinizde gözüküyor. Şurada iki ilmek görünüyor. O iki ilmeği birlikte alıyorum ve bir tane artırıyorum. Bakın iki ilmek birlikte aldım, artırdım. İki ilmeği birlikte aldım, Ve artırdım. İki ilmeği birlikte alıyorum, artırıyorum. Her iki ilmeği birlikte aldığımızda bir tane artıracağız. Bunu unutmamamız gerekiyor. İki ilmeği birlikte aldım, artırdım. Bakın son kez şurada görünen ilmeklerimi iki ilmeği birlikte aldım ve artırdım. İki ilmeği birlikte aldım ve artırdım. Şimdi bakın burada bir tane ilmek kaldı. Bu, bu ilmeği bir tane tekli alıyorum, ardından zincire geldim. Burayı da tekli alıyorum ve bitiriyorum. Yani model kurulumumuzun ilk adımında ilk başta bir tane tekli alıyorum. Ardından ikili alıp artırıyorum. İkili alıp artırıyorum sıra sonuna kadar. Sıra sonuna geldiğimde iki adet tekli alarak bitiriyorum. İlk adımda bu işlemi uygulayacağız. Birinciyi tekli alarak başladım. Ardından tığdakiyle beraber iki iki alarak sıra başına dönüyorum. Bakın şimdi ikinci adımı uygulayacağız. İkinci adımda sıra başında yan yana görünen iki ilmek bakın. Kendini belli ediyor zaten. Bu yan yana görünen iki ilmeği birlikte alıyorum. Artırıyorum. Sonra sıra sonuna kadar hep aynı işlem. Tekrar iki tane görünüyor bakın. İkisini birlikte aldım. Artırdım. Bakın şurada iki tane birlikte görünüyor. Aldım. Artırdım. İki ilmek bakın gerdirdiğinizde görünüyor. Şu ikisi ve alttakileri birbirine bağlıyor aynı zamanda. Aldım. Artırdım. Sıra sonuna kadar iki alıp bir artıracağız. iki aldım, bir artırdım. Bakın sıra sonuna geldim. En son iki aldım, bir artırdım ve tekrar iki alıyorum. Bir artırıyorum ve zincirden bir ilmek çıkarıyorum. Yani modelimizin ikinci adımında başta başlarken ikili alıp bir artırarak başlıyorum direkt ve iki al bir artır, iki al bir artır diyerek sıra sonuna geliyorum. En son yine iki al bir artır yapıyorum ve zincirden bir ilmek alarak bitiriyorum. İkinci adım da bu şekilde. Birinciyi tekli aldım. Tığdakiyle beraber iki iki alarak sıra başına dönüyorum. Sıra başına geldim. Şimdi yine birinci adımı uygulayacağız. Birinci adımda ne yapıyorduk? Direkt önümüzdeki ilmekten bir ilmek alıyordum. Ardından iki al bir artır yaparak devam ediyorum. Sıra sonuna kadar iki al bir artır. iki al bir artır.
Bakın sıra sonuna geldim. iki al, bir artır yapıyorum. Ardından birinci adımın bitişinde ne yapıyorduk? iki ilmeğimizi tek tek alarak bitiriyorduk. Bir tane tekli aldım ve zincirden bir tane daha tekli alarak bitirdim. Tekrarlıyorum. Birinci adımı uygularken ilk başta bir tane ilmek tek alıyoruz. Ardından iki al bir artır, iki al bir artır diyerek sıra sonuna, sıra sonuna geliyorum ve tek tek iki adet ilmek alarak bitiriyorum. Şimdi birinciyi tekli aldım ve tığdakiyle beraber iki iki alarak sıra başına geri dönüyorum. Sıra başına geldim. Gördüğünüz gibi model kendini göstermeye başladı. Şimdi ikinci adımı uygulayacağız. İkinci adımda sıraya başlarken iki al bir artır diyerek başlıyoruz ve iki al bir artır, iki al bir artır devam ediyoruz. Sıra sonuna kadar iki alıp bir artıracağız. Bakın sıra sonuna geldim. Son kez iki al bir artır yapıyorum ve zincirden bir ilmek çıkarıyorum. İkinci adımımızda ne yapıyorduk? Tekrar ediyorum. Başlarken iki al bir artır diyerek başlıyoruz. Sıra sonuna kadar iki al bir artır devam ettiriyorum. En son tekrar iki al bir artır yaparak zincirden bir ilmek çıkarıyorum ve bitiriyorum. iki aldan sonra bir artır yapmadan zincirden ilmek çıkartmayın. E, eksilme olur ve burası daralır. Dolayısıyla ikinci adım uygularken sıra sonunda zincirden ilmek almadan önce bir tane arttırmayı unutmayın. iki al bir artır yapıyorum. Ardından zincirimden ilmek çıkarıyorum ve sıram bitiyor. Şimdi birinciyi tekli, ardından tığdakiyle beraber iki iki alarak sıra başına tekrar dönüyorum. Evet, sıra başına geldim. Gördüğünüz gibi model kendini tamamen gösterdi. İki adımdan oluşuyor dediğim gibi. İlk iki sırada model kurulumunu yapıyoruz. Ardından iki adımı sürekli tekrarlıyoruz. Birinci adım ve ikinci adımı sürekli tekrarladığınızda modelimiz kendini gösteriyor. Bu adımları yapmamızdaki sebep şu başlangıç ve bitiş noktalarının düzgün durmasını sağlamak. Dediğim gibi eğer mesela ikinci adımın sonunda artırma yapmazsanız burası eksilir. Ya da burada sürekli tekli alarak başlarsanız burası da eksilir. Dolayısıyla birinci adım ve ikinci adımı ikişer kez anlattım. Anladım, anlamadığınız noktaları tekrar izleyebilirsiniz. Ben şimdi modelimizi birkaç sıra daha artırarak sizlere göstereceğim. Gördüğünüz gibi modeli ben artırdım. Birkaç sıra daha devam ettirdim. Çok şık, sade bir model. Bebek yeleklerinde çok rahat kullanılabilir ve birleştirerek motif motif yaparak e, bebek battaniyelerinde de çok güzel durur. Aynı zamanda büyük iplerde, kalın iplerde ve kalın tığlarla kullanılarak kazak ve hırka da örülebilir bence. Yakından şöyle duruyor.
Birinci adım ve ikinci adımı uyguladığınız zaman şu kenarlarda eksilme artma olmaz. Dediğim gibi her adımı ikişer kez anlattım. Videoyu başa sararak tekrar izleyebilirsiniz. Şöyle. Umarım beğenmişsinizdir.